Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bandicam oyunlarda kasma sorununu çözeceğiz. Ben de yaşadım bu sorunu. Çoğu oyunda kasıyor. Oyundan kaynaklı değil, Bandicam'dan kaynaklı bir sorun. Ayarlarını doğru yaparsanız verimli kullanabilirsiniz programı ve YouTube'da daha kaliteli videolar yükleyebilirsiniz. İlk önce çekeceğiniz videonun, daha doğrusu burada yapınca oyunlar kısa yolunda da oluyor. Videoya gelip hazır ayarlara basıyorsunuz ve YouTube 720p'ye basıyorsunuz. Onun solunda ayarlar var. Ayarlara basıp uygun yükseklik, FPS 30, kodek en üstteki H264 ve kaliteyi de 80 yapıp tamama basıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. İkinci kuralımız kasmaması için. Bilgisayara giriyoruz. Yerel disk C Prefetch adlı bir dosya var. Şimdi onu bulalım. PD. Burada ne yaparsanız çıkar. Silin. Korkmayın, bilgisayarınıza zarar gelmez. Delete yapıp siliyoruz ve çöp kutusunu boşaltalım. Şimdi üçüncü altın kuralımız. Çalıştır yazıyoruz. Ve yüzde temp yüzde yapıp buradakileri siliyoruz. Sizde çok vardır arkadaşlar. Ben daha yeni sildim. Çalışıyor mu diye. Çalışıyor. Avira antivirüs açık olduğu için silmiyor. Tekrar çalıştır yapıp bu sefer sadece temp yazıyoruz. Evet, sadece temp yapıyoruz ve buradaki her şeyi siliyoruz. Sizde 200'den fazladır büyük ihtimal. Neymiş bu? Açık olduğu için silinmiyor diyor galiba. Her neyse. Bu sayede bilgisayarınızdaki video çökerken hem kasmayacak hem de Daha verimli oynayabileceksiniz ve son kuralımıza gelelim. Çekeceğiniz videoya, çekeceğiniz oyunun sağ tık yapıyoruz ve sağ tık özelliklere basıyoruz ve uyumluluk var. Burada bu programın çalıştırılacağı uyumluluk moduna basıyoruz. XP Service Pack 3'e basıyoruz. Bu programı yönetici olarak çalıştırıp tik atıyoruz ve masaüstü oluşturmayı devre dışı bırak yapıyoruz. Uygula ve tamama basıyoruz arkadaşlar. Bu kurallarımız sayesinde hem videomuz kasmayacak hem de boyutu daha az olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.